Waanuma duraa tana babbareedamoo bakka hundatti akka isaan bareedduu tana bakka walii wal.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Fiti siin fannisa. Akkatti fannifadhaa wayi waanuma duraa tana babbareedamoo. Akkana la nalaal.
Eh. Keessaa baasate akka tokko qaba.
Maaliif? Eh, kun keenyuti Adam? Kun ni hafe. Tirfii. Namni akkamitti fidi? Tirfii san. Eenyutu hafe? Xiqqoo xiqqoo.
Tamam. Küçük he, o küçük gelsin buraya. Gel, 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 gel. O arada bu olmuş. Gel, gel, gel. Ha. <laughs> Tamam. Gel. Gel, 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 gel. Ha. Hmm. Al. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. E, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılına sayılı günler kaldı. Bizler de Umut Kervanı olarak her yıl yapmış olduğumuz gibi bu yılda inşallah öğrenci kardeşlerimize yardımcı olmak istiyoruz. Tabii ki biz bu projemizi hem yurt içinde hem de yurt dışında sürdürülebilecek bir şekilde altyapısını oluşturmaya çalışıyoruz. Ülkemizin dört bir tarafı başta olmak üzere. İstiyoruz ki geleceğimiz olan gençlerimiz böylesine Ee, okula başladıklarında herhangi bir eksiklikleri olmasın. Ee, okul malzemeleri tamam olacak şekilde o ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimizin, öğrencilerimizin ihtiyaçlarını gidererek e, eğitim öğretim yılına sevinçli bir şekilde e, başlamalarını özellikle istiyoruz. E, bu manada özellikle biz e, kardeşlerimizle, e, diğer temsilcilerimizle bu çalışmayı başlattık. E, Okul Zili Umutla Çalsın e, temasıyla inşallah bu sene bu programımızı yapacağız. Bundan dolayı da özellikle geleceğimiz olan eğitim şartlarında öğrencilerimizin de eşit şartlarda bu çalışmaya dahil olmaları için elimizden geleni yapacağız.
Özellikle biz e, okul yönetimleriyle de irtibatta olarak e, bu konuda yetim olan, ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimize onları rencide etmeksizin okul malzemelerini onlara ulaştırmak istiyoruz. Bu paketlerimizde neler var dersek e, okul çantası ve bununla beraber e, okul defterleri, kalem setleri e, ve bununla beraber e, onlara lazım olabilecek okulun kendilerinden istemiş olduğu e, bütün malzemeler, hatta bazı bölgelerimizde belki okul üniforması varsa o şekilde de hem ayakkabı hem de e, üniforma olacak şekilde de bu yardımlarımızı biz e, yapacağız. E, dediğim gibi Türkiye'nin dört bir tarafında ama bununla beraber özellikle yurt dışındaki kardeşlerimizin de bizden ciddi bir şekilde istekleri var. E, Afganistan, Yemen, Afrika'nın farklı ülkeleri ama gönlümüzde geçen keşke Gazze'deki kardeşlerimizin de okulları olmuş olsaydı, onlara da bu kırtasiye yardımını ulaştırabilseydik. E, belki çadırlarda da bu eğitimlerini onlar da yapıyorlar. İnşallah onlarla da biz e, partner kuruluşlarımızla irtibat halindeyiz. Oradaki kardeşlerimizin ihtiyacı varsa onlar zaten eğitimi bırakmadılar. Onlar da inşallah bu konuda e, yardım edeceğiz. Ama istiyorduk ki bir okulları olsun, bir sıraları olsun. O e, sıralarında da bu eğitim öğretimlerini görebilsinler. E, bundan dolayı da e, biz istiyoruz ki e, öğrencilerimizin elinden tutalım e, ve inşallah yardımlarımızı yapacağız. Biz şu an yardım çağrımızı yaptık. Sayılı günler kaldı. E, Eylül'ün ilk haftası e, ve e, Eylül'ün ikinci haftasına kadar on beş günlük bir süre zarfında biz bunu programlayarak e, nerede e, bazılarını evlerine götürerek kendilerine hediye edeceğiz. Bazılarını okullarında okul başlar başlamaz hediyelerini ulaştıracağız. O şekilde bir e, altyapı için arkadaşlarımız şu an çalışma yapıyorlar. E, bizim zaten tespitli olan öğrencilerimiz var. E, yetim ailelerimizin çocukları var. Onlara zaten ulaştıracağız. Ama istiyoruz ki okul başlar başlamaz da e, daha öncesinden tespit edilen ailelere de biz bunları ulaştıralım. E, bin beş yüz T L'lik bir meblağ belirledik ve inşallah e, bin beş yüz T L'lik bir meblağ ile e, bir öğrencimizin tebessümüne vesile olabiliriz. Onun bütün okul malzemelerini, kırtasiye e, ihtiyaçlarını giderebileceğiz diye düşünüyoruz. Ve burada hayırseverlerimize sesleniyoruz. Hem hayırseverlerimiz hem de bu konuda yardımcı olmak isteyen kurumlar varsa bizimle iletişime geçebilirler. Hedefimizde de on binlerce öğrenci kardeşimiz var ve o kardeşlerimize inşallah umut olmak istiyoruz.
Zara ogigula ne ogigula ne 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 zipu.